Kuzucuklar, kuzucuklar başlamış otlamaya. Ay maşallah benim kuzularıma. Güzel güzel otluyorlar şimdi, yavrulayacak benim kuzularım. Güzel kuşlarım benim bunlar. Maşallah, subhanallah. Doyurdular karınlarını. Maşallah, maşallah. Ne de güzel otluyorlar. Acıkmışlar. Hadi yavrum, hadi doyurun karnınızı. Maşallah. Kuzum. Benim kuzum. Maşallah. Biri anne olacak ama önce bakalım hangisi anne olacak önce. Maşallah. Kuzularım benim. Minik minik bunlar, minik kuzular. Özledim kuzularımı ya. 4 gündür görmüyorum bunları, çok özledim. <clears throat> Tek tek koparıp koparıp yiyorlar. Şunlara bak. Kibarcıklar bunlar. Kibarcıklar. Kibarcıklarım benim. Rüzgar esiyor. Aha da kedicik. Kedicik de geldi. Pis pis. He, sen nereye gittin de geldin ha? Sen nereye gittin de geldin? Acıktın mı? Acıkmış, o da bağırıyor. Benim bir tanem, sen doydun mu? He? Sen doydun mu? Hadi bir daha biraz daha otlayın hadi. Hadi biraz daha otlayın da ben sizi götüreyim içeriye hadi. Yavrularınızı besleyin karnınızda. Güzel güzel gelişsinler. Sen de ye. Sen de anne olacaksın şimdi.
Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Küçük kuşlarım bunlar benim. Mis gibi orman havası, mis gibi ot. Yiyin. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Çok tatlı bu ya, çok tatlı bu ya. Yerim ben senin ağzını. Üç silahşörler de şurada otluyorlar. Üç kafadar. Biraz daha yesinler de götürürüm, kapatırım. Ben de hem de dinlenmiş oldum. Hem de bunlar da otlamış oldular. Çok güzel oldu böyle. Oh, mis gibi. Hava güzel, otlar güzel. Şimdi yavrulayacak bunlar da. Güneşten de göremiyorum ki. Kuzucuklarımı. Kuzucuklarım. Daha doyurdular karınlarını. Hemen hemen 2 saattir otlatıyorum ben bunları. Maşallah. Kamera bir yeri görüyor ama nereyi görüyor bilmiyorum. Ta yolda da Yunus Ali geliyor. Yavaş yavaş. Yunus Ali.
Kuzum gel, gel. Gel kızım gel, gel. Gel benim kuzum gel. Huy, akıllı kızım benim. Hadi yiyin biraz daha hadi. Doydunuz mu ha? Hadi biraz daha yiyin yavrum. Hadi biraz daha yiyin de az sonra ben sizi götüreceğim içeri hadi. Ondan sonra yatar dinlenirsiniz.